Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Tedbirun ilahiyyun. İlahi tedbir. Yani Hazreti İsa'nın idam edilmesine karşı Cenab-ı Allah'ın aldığı ilahi bir tedbir. Tabi bundan hiç kimsenin haberi de olmuyor. Ve huna emara şurtiyyul muvekkelu bihi şabben İsrailiyen bihamlil udi. Huna yani burada emara şurtiyyu. Hani normalde idam edilecek kişi kendisi idam sehpasını taşır. Adet, kural budur. Fakat Hazreti İsa çok zayıf olduğu için bitkin ve yorgun düştüğünden dolayı o görevli memur emara emrediyor. Tabi o şurtu ki el muvekkelu bihi. Bu işle görevli memur o emrediyor. Şabben, genç birine emrediyor. İsrailiyen, İsrailli bir gence emrediyor. Bihamlil udi, o idam sehpasının taşınmasını emrediyor. Yani diyor ki sen taşı. İşte amaçları bir an önce bu olayı tamamlamak. Çünkü Hazreti İsa zaten kendisi vücut olarak da baya bitkin düşmüştü ve zayıftı. İşte şöyle düşündüler. Ona taşıttırırsak işte gideceğimiz yer uzaktır. İdam edileceği yer uzaktır. Geç varacağız. Yani öyle iş fazla uzamasın. İsrailli bir gence, güçlü, gücü kuvveti yerinde olan birine o idam sehpasını sen taşı diye emrediyor. Ve kâne, ve o genç eşedde zümelaihi, kendi arkadaşlarının en şiddetlisiydi. En şiddetlisiydi. Hamaseten, cesaret bakımından en şiddetli, güçlüsüydü yani. Ve ekberahum sefaheten, fakat sefahet bakımından, yani çirkeflik, ahmaklık bakımından da en büyükleriydi o genç. Ve ahrasahum, ve en hırslı olanıydı o genç. Ala izâil seyyidil Mesih, Hazreti İsa eziyet vermek konusunda en hırslı olan kişiydi. Ve mübadereten ileyhi, teşebbüs etme bakımın teşebbüs eden biriydi. İleyhi yani Hazreti İsa eziyet vermeye teşebbüs eden biriydi o. İşte böyle bir gence <clears throat> emrediyor o idam sehpasını taşı diye. Hatta ta ki yentehiyel emru, bu iş son bulsun, seri'an, hızlı bir şekilde son bulsun. Yani bir an önce gidelim, o yere varalım ve bu iş bir an önce son bulsun diye.
Ve yetehallasa, ta ki kurtulana kadar, min hâzihil mes'uliyetil murhikati. Murhika yorucu. Bu yorucu mesuliyetten kurtulmak için bir an önce bu yorucu mesuliyetten, sorumluluktan kurtulmak için genç bir İsrailli kişiye idam sehpasını taşımasını emrediyor. Velakin şubbihe lehum. Fakat onların hesap etmediği bir durum gerçekleşiyor. Şubbihe yani benzetilme yapılıyor. Lehum onlar için, onlara bir benzetilme yapılıyor. Ve hakeza işte bu şekilde vasalel mevkibu ila babil meşnaki. Vasala ulaştı. El mevkibu o kafilenin, o topluluk ulaştılar. İla babil meşnaki. Meşnak idam edilecek yer. O idam edilecek yerin kapısına ulaştı topluluk. Böylece idam edilecek yerin kapısına ulaştılar. Kapıya ulaşınca fetekaddeme şurtatul meşnaki. Fetekaddeme öne çıktı. Şurtatul meşnak o idam edilecek yerin görevli memuru yani cellat öne çıktı. Ve tesellemu teslim aldılar. O cellatlar teslim aldılar. El emre işi üstlendiler, işi teslim aldılar. Mine şurtatil medeniyyin. O şehirde yaşayan o yani medeni görevli memurlardan bu işi devraldılar. Vara'u eşşâbbe, baktılar ki bir genç gördüler. Vara'u gördüler eşşâbbe, bir genç gördüler. Yahmilu salibe. Yani o genç de ne yapıyor? Yahmilu taşıyor. Es-salibe idam sehpasını taşıyor. O hani Hazreti İsa en çok eziyet vermek için hırslı olan o genç. O idam sehpasını taşıyor. O zaten idam sehpasını taşıyan kişi normalde adet öyledir. O idam edilen kişi taşıyor. Bunlar da o genci gördüler ki idam sehpasını taşıyor. وَاخْتَلَطَ الْحَابِلُ بِالنَّابِلِ. Habil Nabil'le karıştı. Habil'in avcı, Nabil de okçu. Avcı ile okçu birbirine karıştı. Yani maksat işler karma karışık oldu. Ondan sonra ve kesure dacicu, orada böyle gürültüler çıkmaya başladı falan. Bunun üzerine feahazû, o esnada işte ahazû tuttular biyedi şabbi, o gencin elinden tuttular. El hamili lissalibi, idam sehpasını taşıyan o gencin, o taşıyan gencin elinden tuttular. O vehum la yeşukkûne ve şüphe de etmiyorlar fi ennehu o genç huve el mahkumu aleyhi bis sulbi, idam edilme konusunda kendisine hüküm verilen kişi olduğunda şüphe etmiyorlar. Çünkü ve huve yasihu, o genç bağırıyor ve yadicu çağırıyor ve yu'linu beraatehu, kendisinin masum olduğunu ilan etmeye çalışıyor ve ennehu la şene lehu, kendisinin bir durumu yok, bil hükmü, o hükümle bir alakası yok ve sulbi idamla bir alakası olmadığını söylüyor, bağırıyor, çağırıyor.
O ve innema kullife kendisi görevlendirilmiş hamlel udi o idam sehpasını taşımakla görevlendirilmiş suhraten alay etmek için ve zulmen ve zulm amaçlı onun taşıdığını hey söylüyor hey söylüyor. Ve şurtatul meşnaki o cellatlar la yeltefitune ila zalike buna hiç bakmıyorlar, hiç dönüp de bakmıyorlar. Ve la yefhemune lugatehu ve onun dilinden de anlamıyorlar. Çünkü liyennehum bu cellatlar miner Rumi vel Yunani çünkü bunlar Rum'dan, Yunanlıdırlar. El ümmetil hakimeti hüküm süren ümmettendirler, topluluktandırlar bu Yahudi, bu o cellatlar. O genç ise İsrailli bir gençtir. O yüzden bunlar onun dilinden anlamıyorlar. O da zaten bağırıp çağırıyor. Normaldir hani diyorlar. Her suçsuz kişi, her suçlu yani kolay kolay suçunu üstlenmez. Suçunu inkar eder, bağırır, çağırır. O yüzden yani onun suçsuz olduğuna değil, suçlu olduğuna inanıyorlar. Ha. Evet ve onu tutukluyorlar. İçeri götürüyorlar. Yahudiler de dışarıda bekliyor. Tabi onlar da fark etmiyorlar bu olayı. Tenfizul hükmü, hükmün uygulanması. Ve kullu mucrimin yetenassalu min cerimetihi. Ve kullu mucrim, her suçlu yetenassalu yani kabul etmez min cerimetihi suçunu kabul etmez yani her suçlu kolay kolay suçunu kabul etmez. Ve kullu mucrimin her suçlu lehu siyahun ve avilun aynı mana böyle yüksek ses onun için vardır. Böyle bağırıp çağırır, ağlar, zırvalar her suçlu. Ve ahazuhu ve onu tutukladılar, onu aldılar. Ve neffezû uyguladılar. Fihi o gençte el hükme hükmü onda uyguladılar. Vel Yahudu Yahudiler de vakifune durmuşlar ala bu'din uzakta böyle durmuşlar. Zaten ve dünya leylun dünya karanlık ve zalamun yani dünya gece ve karanlık olmuş. Ve hum o Yahudiler yazunnune zannediyorlar ki kulle zanni bütün zanlarıyla şöyle zannediyorlar. Ennel maslube o idam edilen huvel mesihu Hazreti İsa olduğunu zannediyorlar. Evet. Raf'u İsa ile semai. Hazreti İsa'nın göğe kaldırılması. Raf'u kaldırılması Hazreti İsa'nın ile semai göğe kaldırılması, semaya kaldırılması. Ama Seyyiduna İsa Efendimiz Hazreti İsa bin Meryem ise fakat neccahullahu Allah Teala onu kurtardı min keydil Yahudi. Yahudilerin o tuzağından onu kurtardı. Ve rafa'uhu ileyhi onu kendi katına kaldırdı. Mükerremen ikram edilmiş bir şekilde, mutahharan temizlenmiş bir şekilde, minellezine keferu kafirlerden arınmış, temiz olmuş bir şekilde.
Evet. El Kur'anu yetehaddesu anil kıssati. Kur'an-ı Kerim yetehaddesu bahsediyor, anil kıssati bu olaydan bahsediyor. Ve zâlike kavluhu teala. Bu işte Allah'ın sözüdür. Ve huve ve o söz de yetehaddesu anil yehud. Yahudilerden bahsediyor. Ayetin öncesinde yani Allahu Teala onların kalplerini yani evet üzerini küfürle damgalamış. Yani onların kalplerini mühürlemiş. O da ve bi kufrihim küfürleri sebebiyle ve kavlihim ve sözleri sebebiyle ala Meryem'e Hazreti Meryem'e karşı bühtanen azimen büyük bir iftira atmalarına karşılık o küfür ve sözleri sebebiyle Cenab-ı Allah onların kalplerini mühürlemiş. Bir de ve kavli bir de olan şu sözünden dolayı inna katelnel mesiha İsa ibn Meryem'e Resulallah. Allah'ın Resulü olan Meryem'in oğlu İsa'yı biz öldürdük demelerinden dolayı. Halbuki ve ma kateluhu onu öldüremediler, öldürmediler. Ve ma salabuhu ve onu asmadılar. Velakin şubbihe lehum fakat onlara ne oldu? Şubbihe yani benzetilme yapıldı. Onlar sandılar ki o genç Hazreti İsa'dır. Halbuki o genç hani o polisin görevlendirdiği, kendisi emrettiği o idam sehpası açması emrettiği kişiydi. Ve innellezîne ihtelefû fîhî onun hakkında şüpheye düşenler lefî şekkin minhu ondan bir şüphe içerisindedirler. Mâ lehum bihi min ilmin ona dair bir bilgileri yoktur. İlle ittibâ'a zanni ancak zanna tabi olurlar. Ve mâ katelûhu yakinen kesinlikle onu öldürmediler. Bel bilakis rafa'ahu Allahu ileyhi Allah onu kendi katına kaldırdı. Ve kânallâhu azizen hakîme. Cenab-ı Allah izzet ve hikmet sahibidir. Ve huve Hazreti İsa fis-semâi göktedir. Kema yuriduhu'llahu Teala Allah'ın dilediği şekilde. Ve huve Allahu Teala el-kadiru ala kulli şeyin her şey gücü yetendir. Ve kad kânet veladetuhu Hazreti İsa'nın doğumu aceben acayipti yani etkileyiciydi. Ve hayatuhu ve emruhu onun hayatı, onun durumu, işi min evvelihi ila ahiri başından sonuna kadar acabın yani. Yani böyle hayret verici bir şeydir. Harikun lil adeti ve normal adete de aykırıdır. O musbitun lil kudretil ilahiyetil mutlakati. Cenab-ı Allah'ın mutlak kudretini de ispatlayıcıdır onun hayatı. Evet. Nüzulu İsa kablel kıyameti. Hazreti İsa'nın kıyametten önce inmesi.
Ve seyenzilu mines semai hine yuriduhu Allahu. Ve seyenzilu inecektir mines semai gökten hine yuriduhu Allahu. Allah onu dilediği vakit. İşte o zaman Allah dilediği vakit Hazreti İsa gökten inecektir. Ve yuqimul hüccete ala men farratu fihi ve afratu minel yehudi ve'n nasara. Ve yuqimu ve getirecektir. El hüccete delil getirecek. Yani ispatlayacak ala men farratu fihi kendisi hakkında tefrit yapanlar, ihmalkar davrananlar yani Yahudiler ve afratu bir de ifrat yapanlar yani aşırıya kaçanlar, ona da Hristiyanlar. Nedir o tefrit ve ifrat yapanlar? Alamen o men işte minel Yahudi ve Nasara. Yahudi ve Hristiyanlar. Yahudi işte o tefrit yapanlar, Hristiyanlar da aşırıya kaçanlar, ifrat yapanlardır. Çünkü Yahudiler niye tefrit yapıyor? Onun peygamberliğini bile kabul etmiyor. Hristiyanlar niye ifrat yapıyor? Çünkü onu ilah olarak ediniyorlar. Ve yansurul hakka ve hakka destek verecek, hakka yardım edecek Hazreti İsa. Ve yekbutu ehlel batıli ve batıl ehli olanlar onları da yekbutun rezil edecek, zelil edecek onları. Kema akhbara bihi nebiyyuna sallallahu aleyhi ve sellem. Nasıl ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bunu haber vermiş. Ve varadat bihil ahbaru ve bunun hakkında haberler var. Sahih, es-sahihatu sahih olan haberler. Vel ahadithul mütevatiratu ve mütevatir hadisler vardır. Ve a'taqadahul muslimune fi kulli asrin. Müslümanlar her asırda ona inandılar. Hazreti İsa'nın geleceğine inandılar. Ve sadakallahul azimu. Yüce olan Allah doğru söyledi. Ve in min ehlil kitabi illa leyu'minenne bihi. Kitap ehli her kim varsa leyu'minenne bihi ona inanacaklardır, iman edecekler. Kable mevtihi ölümünden önce ona iman edecekler. Ve yevmel kıyameti kıyamet gününde de yekunu aleyhim şehiden onlara şahit olacaktır. Evet. Beşaratuhu bi bi'seti seyyidina Muhammedin. Beşaratuhu Hazreti İsa'nın müjde vermesi bi bi'seti seyyidina Muhammedin Efendimiz Hazreti Muhammed'in yani gönderileceğini müjde vermesi. Sallallahu aleyhi ve sellem. وَلَمْ يُكْمِلْ سَيِّدُنَا الْمَسِيحُ مَهَمَّتَهُ فِي الدَّعْوَةِ وَلَمْ يُكْمِلْ tamamlayamadı. Seyyiduna el-Mesih'u Efendimiz Hazreti İsa tamamlayamadı. Mehemmetehu yani vazifesini tamamlayamadı. Fi'd-daveti davetteki vazifesini tamamlayamadı.
Çünkü li şiddeti muharabetil Yahudi. Yahudiler şiddetle onunla muharebe ettiler. Ve keydihim lehu, onunla ona tuzaklar kurdular. Ve da'fi, ve zayıf olduğu için, ve kıllet ensarihi, onun destekçileri az olduğu için. Fevedda'an nase, insanlara veda etti. Hazreti İsa insanlara veda etti. Ve emtesele emre rabbihi, Rabbinin emrine boyun eğdi. Rabbinin emrine imtisal etti. Ve beşşeran nase bi rasulin, insanlara bir peygamberin geleceğini müjdeledi. Ye'ti, o Resul gelecek, min ba'di, kendisinden sonra gelecek. Yükemmilu ma beda'ehu, kendisinin başlattığı şeyi tamamlayacak. Ve yuammimu ma khassasahu, kendisinin tahsis ettiği, yani hususi olarak ele aldığı şeyi umumileştirecek o peygamber. Ve bihi, ve o gelecek peygamberle tetimmu ni'metullahi ala ibadihi, Allah'ın kullarına olan nimeti tamamlanmış olacak. Ve tekumu hüccetuhu ala halkihi, ve Allah kullarına karşı Allah'ın o delili de ispatlanmış olacak, yerine getirilmiş olacak. Ve iz kâle İsa ibn Meryem'e, Meryem'in oğlu Hazreti İsa dediği vakit, ya beni İsrail'e, ey İsrail oğulları, inni Rasulullahi ileykum, ben size gönderilmiş Allah'ın elçisiyim. Musaddikan ve tasdikleyici olarak, yani onaylıyorum, lima beyne yedeyye minet tevrati, benden önceki Tevrat'ı da onaylıyorum. Ve mübeşşiran, ve müjdeleyiciyim, bir rasulin, bir peygamberi müjdeliyorum. Ye'ti min ba'di, benden sonra gelecek, ismuhu Ahmedu, ve onun ismi de Ahmed olacak. Minet tevhidil halisi ila akidetin gamidetin. Buraya kadar olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.